Pozisyon bu. Hayretinovic orada. Aytaç Karim Hafez üç oyuncunun arasında bu müdahale, işaret geldi. Vedat geliyor. Vedat Muriç vuruyor ve gol! Vedat Muriç! altıncı dakika. İşte yaşananlar. Isla ve Yusuf. Araya giren orada Karim Yusuf koştu. Serdar dokunuyor. Zanka. Altay'a pas. Atak şansı Kasımpaşa adına. Hayrettinovic'ten Koita'ya. Koita gidiyor. Koita. Bode Koita. Koita Altay son anda. Gönderdiği yerde Koita. Zanka Koita yan yana. Koita Yusuf'a pas. Yusuf Erdoğan çok süratle geldi. Isla önünde şimdi orta yerden Karili ve gol! İşte kontrol edilen pozisyon bu. Koita Zanka mücadelesi. İşaret geldi. Vedat Muriç ve gol! Ters köşe. Artı yedi dakikanın Tolga yaptı ortayı, kafa ve gol! Serdar Aziz atıyor.